Üç arkadaş oyun oynamak için dere kenarına gidiyorlardı. Zıp Zıp Tavşan durdu ve "Şuraya bakın" dedi. İşaret ettiği şey iki ağacın arasına asılmış bir afişti. Zıp Zıp afişi okuyunca çok heyecanlanmıştı. "Ben de seçmelere katılacağım. Bilirsiniz iyi koşarım" dedi Zıp Zıp. Bilgiç Köstebek, "Yarışlara daha 2 hafta var" dedi. "Daha iyi ya. 2 hafta boyunca çalışır ve yarışlara hazırlanırım" dedi Zıp Zıp Tavşan. Zıp Zıp Tavşan hemen çalışmalara başlamıştı. Her gün okuldan çıktıktan sonra 1 saat kadar koşuyor, hızını arttırmaya gayret ediyordu. Köstebek de zaman zaman onun çalışmalarını izliyordu. Zıp Zıp Tavşan gerçekten de iyi koşuyordu. Aradan birkaç gün geçmişti. Bilgiç Köstebek bir ağacın gölgesinde kitap okuyordu. Başını kaldırdığında Zıp Zıp Tavşan'ın geldiğini gördü. "Merhaba" dedi Bilgiç Köstebek. Zıp Zıp karşılık vermişti ama elindeki koca ekmekten bir ısırık aldığı için ne dediği pek anlaşılmıyordu. Zıp Zıp Bilgiç Köstebek'in yanına oturdu. Bilgiç, "Nasıl gidiyor koşu çalışmaların?" diye sordu. Zıp Zıp yine bir şeyler söyledi ama ağzı yine dolu olduğu için ne söylediği anlaşılmıyordu. "Zıp Zıp arkadaşım, ağzın doluyken konuşmamalısın" dedi Bilgiç Köstebek. Zıp Zıp, "Affedersin" dedi. Sonra da ekmeğini yemeyi bıraktı. Bilgiç, "Ayrıca beslenmene de dikkat etmelisin. Bir sporcunun bu şekilde beslenmesi doğru değil" dedi. "Beslenmemin nesi yanlış ki? Kocaman bir lezzetli" dedi Zıp Zıp Tavşan. "Lezzetli olabilir ama kesinlikle sağlıklı değil" dedi Bilgiç Köstebek. Daha çok meyve, sebze, süt ve yoğurt gibi yiyeceklerle beslenmesi gerektiğini söyledi Zıp Zıp Tavşan'a. "Bu yediğim kocaman ekmek hiçbir işe yaramaz öyle mi?" diye sordu Zıp Zıp. Bilgiç Köstebek, "Bu yiyecekleri de arada bir yiyebilirsin ama sürekli bunları yersen sağlıksız beslenmiş olursun. En azından yarışmaya kadar sağlıklı beslenmelisin" dedi. Zıp Zıp Tavşan, "Ben gayet iyi besleniyorum" diyerek söylendi ve gitti.
Yarışma günü gelmişti. Zıp Zıp Tavşan okulun atletizm takımına kabul edilmek için koşu yarışlarına katılacaktı. Arkadaşı Bilgiç Köstebek ertesi gün önemli bir sınavı olduğu için tüm gün ders çalışmak zorunda kalmış, Zıp Zıp'ı izlemeye gidememişti. Ertesi gün okulda karşılaştılar. Oldukça üzgün görünen Zıp Zıp, "Öğretmenimin dediğine göre sağlıksız beslendiğim için koşu yarışmasını kazanamamışım," dedi. Köstebek de, "Üzülme, bir dahaki yarışa kadar sağlıklı beslenir ve kazanırsın," dedi. Zıp Zıp Tavşan artık ekmek arasını ve yağlı yiyecekleri neredeyse hiç yemiyordu. Annesinin hazırladığı leziz kahvaltılarda yumurta, süt, zeytin, peynir ve bal gibi sağlıklı besinlerden yiyordu. Ağzına bir parça bile abur cubur koymuyordu. O kadar sağlıklı besleniyordu ki çalışmalarında bile bunu hissediyordu. Artık daha rahat nefes alıyor, koşarken hemen yorulmuyordu. Her antrenmanda hızı daha da arttırıyordu. Zıp Zıp Tavşan bir sonraki koşu yarışmasına katıldı ve yarışmayı kolayca kazandı. Okulun atletizm takımına kabul edildi. Onu ilk tebrik eden en iyi arkadaşı Bilgiç Köstebek oldu. Meyve, sebze, süt, yoğurt ve bal gibi sağlıklı yiyecekler Zıp Zıp Tavşan'ın hem yarışmayı kazanmasına yardımcı olmuş hem de derslerindeki başarısını arttırmıştı. Zıp Zıp, "İyi ki sağlıklı besleniyorum," dedi sevinçle. Haydi hep birlikte sorulara geçelim. Köstebek, Zıp Zıp Tavşan ve Sincap ormanda ne afişi görmüşler? Zıp Zıp Tavşan okuldan çıkınca ne yapıyormuş?
Bilgiç neden Zıp Zıp'ın dediklerini anlamamış? Zıp Zıp Tavşan yarışmayı neden ilk katıldığında kazanamamış?
Zıp Zıp Tavşan yarışmaya tekrar katıldığında nasıl kazanmış?